Evet, bugün size yepyeni bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biraz ekranda göreceksiniz arkadaşlar. E A Sports logosunu gördük. Ve Codemasters'ın logosunu gördük. Buraya geçelim. E, Formula bir iki bin yirmi üç'ün ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. E, oyun arkadaşlar e, on altı Haziran'da, bu sene on altı Haziran'da çıktı. Ben de e, indirimde oyunu aldım arkadaşlar. Formula bir iki bin yirmi üç'ün ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Oyun P C, PlayStation dört, PlayStation beş, e, Xbox One, Nintendo Switch için e, çıktı arkadaşlar oyun. E, yeni konsollara da çıktı. PlayStation beşe de çıktı aynı zamanda. Ee, daha fazla Formula bir iki bin yirmi üçte daha fazla ilk bakış videolarına gelmiş. Size önceki ilk bakış videosunu izlemesi tavsiye izleyin arkadaşlar. Biliyorsunuz Formula bir iki bin, Formula bir iki bin yirmi iki kanalda ilk bakış videosunu yapmıştık. Fakat e, çıktığı zaman ve o zaman çok video çekememiştim ama siz bu videoyu çok beğenirseniz, yani Formula bir iki bin, Formula bir iki bin yirmi üçün e, ilk bakış videosundan sonra bu videoyu çok beğenirseniz arkadaşlar daha fazla E, Formula bir iki bin yirmi üç videoları gelecek. Şimdi, şimdi isterseniz başlayalım. E, bakalım grafikleri nasılmış. Yani önceki oyunda nasılmış, bir ona göre test ederiz. Bu arada oyunda e, Formula bir seslerini, Formula birin yarış seslerini duyabiliyoruz. Bu da gerçekten çok güzel. Önceki menüsü gayet değişmiş arkadaşlar. Yani önceki e, Formula bir oyunlarında olduğu gibi e, e, menüsü bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, biliyorsunuz Formula bir iki bin yirmi iki e, S, E, E A Sports'ta bir satın e, satın almıştı Codemasters'ta. Şimdi oyun gene E A Sports'la e, tekrardan beraber olmuşlar. Braking Point neymiş bakalım. Ha, normal. E, normal oynayalım, evet. E, evet. Braking Point'e
Previously.
buraya geçelim. Bir yarışalım bakalım. Miami Grand Prix'te yarışacağız. Hay bakalım. Formula biri ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Bu da onlardan biri. Bakalım yarışa başlayacağız. Heyecanlıyım bu konuda. Evet. Ya yine geçeyim burayı.
Okay, Aiden, nice job so far. Let's try and bring that gap down to the car ahead if you can.
Kontrol bende galiba.
Copy that.
Anlaşılan hikaye moduna giriş yaptık. Heh. Oo abi çok iyi. Yani inanılmaz güzel.
Okay, mate, that was an illegal manoeuvre. You've got to cede that position or we'll receive a penalty.
Neyse buradan bir çıkalım. Ee, buradan bir çıkalım. Yeni bir yarış yapalım arkadaşlar bence. Hmm, hikaye moduna giriş yaptık. Ben yeni bir yarış yapalım kendimiz. Girelim bakalım bir. Açılmasını bekliyoruz. Oyun yani grafikleri aynı. Kısacası grafikleri aynı önceki oyunlara göre, yani değişen bir şey yok. Tek bunları biliyorum. Şu anlık onu öğrenmiş oldum. Evet. Abi açılış da çok güzel ya. Evet. Hmm. Kariyer modumuz varmış.
Welcome to F one World. As you play, you'll earn upgrades that can be equipped to your car. Along the way, you'll build up your independence.
Ha.
So when you're ready, jump into the play.
Hmm. Değişmiş bayağı bir ya. Aynen öyle, bayağı değişmiş. Bu neymiş abi? Ha, bu online için. Tamam, biz geri dönelim arkadaşlar ona.
Evet. İyi, ona devam edelim. Yani oyunun e, menüsü falan değişmiş ya. Bir de açılış ek- ekranında bile Formula bir iki bin yirmi üç logosunu görüyoruz. Gerçekten bu da çok güzel, mutluluk verici. Biz yarışa devam edelim. Evet.
Okay, Aiden, nice job so far. Let's try and bring that gap down to the car ahead if you can. Copy that.
Bir dakika. Heh, şöyle olsa daha iyi. Şimdi bir dakika, settings'ten şuradan bir şey yapmam lazım. Sesler. Hmm, sesler de burada, ses ses ses. Hmm, sesler burada. Ha, araba sesi. Şöyle biraz kısalım mı? Aynen. Bir dakika. Heh, tamam. Böyle oynamak lazım.
Our gap to the car in front is three point seven seconds.
Aa, burada bile Formula bir iki bin yirmi iki yazıyor ya. Şöyle hep çarpıyorum ha.
Okay, we lost the position. Try to keep focus.
Hadi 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 ya.
Okay, gap to the car ahead is eight point four seconds. Okay, be careful. We think you're gonna start losing some tyre grip anytime now. Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race. Get your head down and let's get it done. And that's just five laps of fuel remaining.
Şu an inanılmaz güzel gidiyor.
Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by, sixteen point two seconds.
Aa. Buraya geçeyim. Post race varmış. Hadi bakalım.
If it's not one thing, then it's another.
Buraya geçeyim. Aa. Menüye dönelim. Aynen menü. Ama yine güzel yarıştık bence. Bence güzel bir yarıştık. Neyse arkadaşlar, e, daha fazla ilk bakış ve daha fazla e, e, Formula bir iki bin yirmi üçün gelmiş sözleri için e, ilk bakış izlemesi sağ izleyin arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki ilk bakış videolarında görüşmek üzere.